Rize'nin Çayeli ilçesine bağlı Büyükköy Belde Belediye Başkanı Mustafa Külünkoğlu göreve geldiği günden bu tarafa geçen yirmi beş aylık sürede yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Olursa olsun, nüfusunuz ne kadar az olursa olsun siz o hizmeti o e, geniş interlanta yaymak zorundasınız, taşımak zorundasınız.
Tabii.
Büyükköy'ün tarihi bir belediye olduğunu ifade eden Külünkoğlu, vatandaşlardan ikametinizi yaşadığınız Büyükköy'e aldırın çağrısını yaptı.
E, vatandaşımıza özellikle istirham ediyorum. Ne olsunlar? Yani ben şimdi yaz geliyor. Yani e, çay mevsimi geldi Togay Bey.
Ben de tam onu soracağım. Yazın on bine belki de on beş bine
Yazın bizim beldemizin belki altı yedi bini çok rahatlıkla buluyor.
buluyor.
Bu sayı e, aşağı yukarı yedi sekiz ay Büyükköy'de kalıyor. Bu, bu nüfus potansiyeli.
Tabii. Evet, evet.
sekiz ay Büyükköy'de kalıyor.
Buna hizmet veriyorsunuz.
dört ayı, dört ayı Türkiye'nin değişik illerine göçüyor bu insanlar. Ama gelirken maalesef vatandaşımız ikametini getirmiyor.
Yani bu ilginç bir durum.
Getirmiyor. Bunu birçok vatandaşımız da bilmiyor.
Sadece Büyükköy için değil, bütün merkez şehirler için, ilçeler için de, büyük ilçeler için de böyle.
Bütün yerler için geçerli olan bir durum bu.
Dört ay dışarıda İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de tabii ki ailesi orada ama sekiz ay burada hizmet alıyor ama geliri oraya gidiyor.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani e, bu geniş yol interlantına sahip olan bir belediye.
Evet.
Hizmet alanı geniş olan bir belediye. Ama vatandaşımız İstanbul'dan gelirken telefonla arayabiliyor yani bizi. Sayın Başkanım işte benim yola bir çalışma yapsak <laughs> kapalıdır. E tabii siz vatandaşımıza şey diyemiyorsunuz. Yani ikametiniz burada değil, kusura bakmayın biz size hizmet veremiyoruz diyemiyorsunuz.
Veremiyoruz tabii ki.
O coğrafyaya hizmet etmek zorundasınız. Ben özellikle vatandaşlarımızdan istirham ediyorum. Yani bu hassasiyeti göstersinler.
Evet.
Sadece kaynak manasına değil Togay Bey. Ee, başta da ifade etmiş olduğumuz şekliyle e, belediyemiz eski bir belediye.
Hı hı.
Hizmet alanımız geniş bir coğrafya.
Geniş.
Biliyorsunuz iki binin altına düştüğü zaman nüfus o belediye kapanır.
Kapanıyor. Ki oldu zaten bunlar.
Ee, ki yaşandı işte yolbaşı e, Güneyce kapandı.
Bölgede evet. Günlerce.
E şimdi böyle de bir durumumuz var. Bunu vatandaşımızın iyi tahlil etmesi lazım.
Başkan Külünkoğlu, beldede yapılan diğer çalışmalar hakkında da bilgiler aktardı.
Biz iki bin on beş yılında hem o eski araçlarımızı elimizden çıkarttık. Yani çünkü bizim belediyemizin e, ekonomik anlamda çok e, durumu iyi olmadığı için yani eski araçlara masraf edecek, tamir edecek bir kağıtımız yoktu.
Anladım.
Bir şekilde oradan ellerimizi çıkarttık.
Ya yenilemek lazım.
Çok şükür e, iki bin on beş yılında Büyükköy Belediye'mize on bir tane araç kazandırdık.
on bir.
on bir tane araç kazandırdık.
Yani siz devrim yapmışsınız yani bir anda.
E, sağ olsun yani bunların biz üçünü parayla aldık. Diğerlerini işte hayırsever iş adamlarımızdan, mesela ben buradan yeni gelmişken Demirciler Mahallesi sakinlerinden, sakinlerinden Kızılkayalar ailesi, ya başkanım bize ne görev düşüyor?
Onlar için bir sakıncası yoksa tabii söyleyebilirsiniz.
Sosyal belediyecilik anlamında cenaze hizmetlerimiz yoktu.
Hı hı.
Ya mesela hayırsever iş adamlarımız hemen bir dediğimizi iki etmediler. Bir tane cenaze arabası alıp bağışladılar belediyemize. E, buradan gene Büyükköy e, bir e, tüccar e, kardeşimiz, abimiz e, sağ olsun e, tabii çok yoğun e, benim zorlamamla da bir Mercedes kamyon e, belediyemize hibe etti. Yani bu şekilde e, iki bin on beş yılında e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan olsun, e, İstanbul Çekmeköy Belediyesi'nden olsun, iki bin on beş yılında belediyemize aşağı yukarı on bir tane araç kazandırmış olduk.
Evet. Kardeş belediyeniz var mı?
Kardeş belediyemiz var e, Togay Bey, maalesef Rize'den var, İstanbul'dan yok.
Rize.
E, ben buradan e, bize destek olan, her manada destek olan, desteklerini esirgemeyen tüm vatandaşlarımıza, e, bize belediyemize katkı sunan herkese ben buradan ekranlarınız aracılığıyla teşekkür ediyorum.